Bilgi çağında insanların birbirleriyle yarıştığı bir dönemde biz tarım ve hayvancılıkla ne yapmaya çalışıyoruz?
Yani kısaca diyorsun ki insanlık Mars'a giderken tarımdı, hayvancılıktı, sosyal projeydi, bunların ne faydası var?
Evet.
Tabii bu akla gelen bir soru. Yani bu kadar humanoidlerden bahsediyor insanlar, sanal dünyalardan, robotlardan vesaire vesaire. Bilim ve teknolojide geride kaldığımız doğrudur. Ama insanların gözden kaçırdıkları bir nokta var bilim noktasında. Bilimden teknoloji üretmek, teknolojiden faydalanmak, teknolojik atılımlar yapmak sadece bilme eylemiyle yerine getirilen bir şey değil. Elde edilebilecek bir vaziyet değil. Bu bir habitatın ürünü teknoloji. Yani bugün bakıyorsun teknolojide önde olan lider ülkeler Avrupa, Amerika, ama oralarda bir habitat oluşmuş. Yani insanlar bu ürünleri üretebilecek imkanlara sahipler. Ve bizim de içimizden yetenekli, kıymetli insanlar oralarda faaliyet gösteriyor. Evet, bizim buradan Mars'a bir mekik gönderme imkanımız yok şu anda ama Mars'a mekik gönderen firmalarda çalışan insanlarımız var. Bizim yapmaya çalıştığımız şey, diyoruz ki eğer biz bu faaliyetlerle, ticari, sosyal faaliyetlerle yaşadığımız yeri kıymetlendirebilirsek, insanların yaşayabileceği bir noktaya getirebilirsek, taşra kültürünü ıslah edebilirsek, o zaman diyoruz ki insanlar burada hem finansal bir rahatlığa kavuşur, hem sosyal bir yaşam alanı oluşursa bizim de işte NASA'ya çalışmaya giden insanımız, falanca şirkete hizmet veren insanımız burada kendisine bir yer bulabilir. Bu imkanları oluşturabilir. Dolayısıyla bizim elimizde olan şeyler bunlar. Bunları geliştirip buralardan bir iyilik üretebilirsek, bir e, sosyal ortam inşa edebilirsek elbette bu iş teknoloji üretecek bir habitata da çevrilebilir. Tabii bunu Sarıkaya'da yapamayabilirsin ama Sarıkaya'da biz yaparız, işte başka memlekette başkaları yapar, yurt satında böyle bir kalkınma gerçekleştirebilirsek, kendimizi değiştirip dönüştürebilirsek o teknoloji üretecek habitata da sahip olabiliriz. Dolayısıyla bu, bu işin temelidir. Biz ilk adımı atıyoruz ama insanlar, hani ayette diyor ya, insan aceleden <laughs> yaratılmıştır. Hemen uzay mekiği üretelim, hemen şunu yapalım, hemen. Hayır, ilk önce kendi nefsimizi ıslahtan başlayarak, aramızdaki bağları güçlendirerek, inşa ederek, toplumumuzu yaşanabilir bir hale getirerek aslında biz bu yarışa belki çok geriden başlıyoruz ama bir noktada başlamış oluyoruz. Dolayısıyla bu söylediğimiz işler hayallerimizde ilişkisiz, ilintisiz değil. Onlar için attığımız bir adım diyebiliriz.